Bir Sırplı tarafından bir kişi öldürülmüş. Arkadan Birinci Dünya Savaşı derken onun rövanşı İkinci Dünya Savaşı yirmi milyon kişi daha öldürmüşler. Avrupa'nın tarihi karanlıktır. İnsanlık suçuyla doludur. Onun kurduğuna da medeniyet değil uygarlık demek caizdir. Medeniyet dediğiniz şey İslam medeniyetidir. Avrupa uygarlığı yakma yıkma esasından hareket eder. Yakma yıkma ve sömürme, İslam medeniyeti inşa ve ihyadan yola çıkar. Ve adalet, hukuk onun arkasında. Dostlar, eyvallah. E ben açım da bir, bir de yemek getirseniz şurada millet cemaat yesek.
Onu da yaparız, onu da yaparız.
Peki. Efendim, bu paylaşımdır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarıyla birlikte değerlendirdiğinizde şu tablo ortaya çıkıyor. Dört ayağı vardır bu savaşın. Bir, Osmanlı Devleti bölüşülecek, paylaşılacak. İki, Filistin'de bir Yahudi devleti kurulacak. Üç, petrol yataklarına el konulacak. Kokular gelmeye başladı. Dünya petrol enerjisine doğru gidiyor. Ona kim hakim olursa üstünlüğü o sağlayacak. Dört, bütün bunların gerçekleşmesi için hilafet kaldırılacak. Çünkü İslam dünyası içinde müthiş bir etkisi var son halifelerin. Ve bütün İslam dünyasını Osmanlı dışında sömürgeleştirmiş olan devlet İngiltere'dir. Biz her taşın altında Amerika arıyoruz ama Amerika'yı kuran da İngiltere'dir. İsrail'i kuran da İngiltere'dir. Bugün Orta Doğu'yu karıştıran da Amerika onun taşeronudur ve İsrail hala ve her zaman. Ve halen içimize fitne girdiği zaman siz gene İngilizleri arayacaksınız. Bizans'tan tevarüs ettiği İngiliz oyununu. Bir defa Osmanlı Devleti'ni nasıl parçalayacaksınız? Koskoca bir imparatorluk hala iki iki buçuk kilometre toprağa, yani beş Türkiye'ye hükmediyor ve İslam dünyasında etkisi var. Halifelik kanalıyla, hilafet kanalıyla yıpratma savaşlarına sokacaksınız. Nasıl sokacaksınız? Daha düne kadar yönettiği devletlere ırkçılık pompalayacaksınız. Irk farkı ve din farkını pompalayacaksınız. Onları ayaklandıracaksınız. Bulgarlar ayaklandı, Yunanlar ayaklandı, Sırplar ayaklandı, Karabağ ayaklandı, Arnavutlar ayaklandı ve Osmanlı Devleti'ne on yedi sene Devletini par- pa- yıpratmaya çalıştılar. Osmanlı Devleti on yedi sene savaştıktan sonra insan kaynaklarını kaybetti, para kaynaklarını kaybetti, silah kaynaklarını kaybetti ve en zayıf anımızda hasta adam damgasını alnımıza çaktılar. Son darbeyi indirmek üzere Çanakkale önlerine geldiler. Hikayenin özeti bu. Son öldürücü darbeyi indirmek, ondan sonra bölüşmek ve dediğim projeyi gerçekleştirmek üzere. Churchill bir konuşma yapıyor dostlar. Anzaklara, yani ha bu arada şu bilgi olsun diye söyleyeyim. İngilizler sadece yönetiyor savaşı. Savaşanlar sömürge askerleridir. Cezayir askerleri var, Müslüman. Senegalliler var, Müslüman. Bizde ne var? Şam'dan gelen var, Halep'ten gelen var, Hicaz'dan gelen var, efendim Bosna'dan gelen var, Afganistan'dan gelen var, Habeşistan'dan gelen var. Bu bir ümmet şahlanışıdır. Sadece bir millete bunu vermek ötekilere haksızlık olacaktır. Bir konuşma yapıyor Anzaklara, diyor ki Avustralya ve Yeni Zelanda askerlerine, sizi savaşa göndermiyorum çocuklar. Orada bir hasta adam var, siz gidene kadar ölüverir. Bir mezar açacaksınız, gömeceksiniz ve döneceksiniz. Acımasızlığı görüyor musunuz? Bu bir savaş, sadece savaş değil. Bu İslam dünyasına el koyma savaşıdır. Bir tarafı menfaattır, bir tarafı itibardır. Gömeceksiniz ve döneceksiniz deyince Avam Kamarası'ndaki milletvekillerinden biri o akşam gene Churchill, yani İngiliz devlet adamı Churchill, onu Büyük Churchill diye bize yutturuyorlar. Dostlar bize ne ya o el alemin büyüğünden? Bizim kendi büyüklerimiz yok mu? Biz kendi büyüklerimizi aşağılayıp el alemin büyüklerini yüceltiyoruz. Böyle bir şey de bize kabul ettirdiler. Büyük İskender, o beydalları geliyor sanki. Senin Büyük İskender dediğin adam Sina çölünü geçemedi, geri döndü. Yavuz Sultan Selim büyük demediğin adam tuttu on üç günde arızasız Sina çölünü geçti. Mercidabık'tan sonra da halife olup geri döndü. Ona büyük de demek caiz değil mi? Ya da Arslan Yürekli Richard, İngiltere Kralı. E bize ne onun arslan yüreğinden? Onların arslan yürekli dediği adamı Selahaddin Eyyubi üçüncü Haçlı Seferi sırasında yeniyor, esir alıyor, çad-, çağır, çadırına çağırıyor. Adam titreyerek giriyor. Aa diyor, size aslan yürekli demiyorlar mıydı? Bu tavşanlık nereden çıktı? Ben yemeğe davet ettim ya, sana bir şey yapmayacağım. Yemeği yiyelim, ben seni ülkene uğurlayacağım. Git gene bir Haçlı ordusu daha topla, gel bir, bir zafer daha kazanayım. Selahaddin Eyyubi bizden biri, bizim uşak, o büyük değil.
O arslan yürekli değil ama İngiliz kralı arslan yürekli. Ne derler? Yaparlar abi. Gavur yapıyor ya. Su akar, Türk bakar. Ne bakması ya? Yüzlerce baraj yaptık, suyu gemledik, santral yaptık, bilmem ne yaptık. Hala bu aşağılık duygusu içimizden çıkmıyorsa veyl bize. Bu nasıl İslam'ı algıdır? Biz tarih içinde on altı tane devlet kurduk. İşte on beşini yıktık. Öyle değil. Yıkmadık. Onun yerine o aldı, onun yerine o aldı, onun yerine o aldı. Bu bir bayrak teslimidir. Selçuklu tarih sahnesinden çekilirken Osmanlı, Osmanlı çekilirken Cumhuriyet Türkiye'si, daha önce Hunlar, Göktürkler. Şimdi Cumhurbaşkanı böyle o elbiseleri askerlere giydirip de dizince o bir tuhaf oldu millet. Vay, bu eskiyi mi arıyor? Tabii ki eskiyi arıyoruz. Yenimizde bir şey bulamadık ki. Eskiyi arayacağız ve o o köklerde, eski köklerimizde yeniden dirilişi sağlayacağız. Yani Çanakkale insanına uyacağız. Vicdan insanı, ahlak insanı, iman insanı. Hocam bahsetti. iki yüz elli kiloluk top mermisini gel de kaldır. Birisiyle konuşuyordum. Allah yardım etti dedim, sağ olsun o da yardım etti dedi. Kavramında Allah lafzı yok ki dünyasında. Neticede Churchill'in konuşması şu: savaşmaya göndermiyorum. Gömeceksiniz, döneceksiniz bu Türkleri, oradaki ümmeti ne varsa. Herkesin cebinden para çıkar, benim cebimden not çıkıyor. Hoş, imamlar da öyledir. Bir cebinde birinci hutbe, ikinci cebinde ikinci hutbe. Paraya gelince devlet mesai bile vermiyor. Ben sizde olsam sabah namazıyla yatsı namazına mesai isterim. Mesai bitmiştir abi. Anarşiye teşvik etmiyorum ama demokratik haklarınızı da kullanın. Efendim, herkes alıyor, siz de alın. Doktora, öğretmene ek ders ücreti niye? İmama ek iş ücreti verilmiyor. Sabah namazı, yatsı namazı mesai dışıdır. Ha, teheccüde kalkın onun yerine, o kendi bileceğiniz. Parasız. Churchill'in yaptığı konuşma işte bu. Avam kamarasından bir muhalif milletvekili soruyor. Efendim böyle dediniz sir. Evet dedim. Peki Osmanlı bu kadar bitmiş durumda, gömeceğiz, döneceksek bu kadar büyük bir donanma niye gönderiyoruz? Dünyanın en teknik donanması beş yüz bin asker eşliğinde.
Churchill'in verdiği cevap, bugün neden bizi Avrupa Birliği'ne almadıkları sorusunun da cevabıdır dostlar. Diyor ki, biz bu Türklerin değil yaralısından, hastasından, ölüsünden bile korkarız. Niye? Boş verin alkışı. Alkışı boş verin. Siz imamsınız, hocasınız, Kur'an kursu öğreticisisiniz. Bana sizin dualarınız lazım. Benim yaşımda alkış bir şey yapmaz. Ha lazım mı lazım? Neye lazım? Su içerken boşluk olmasın diye el çırparsınız. Bir de etrafınıza bakın. Uyuyanlar varsa olur olmaz patlatın alkışı. O uyuyanlar da enteresandır, hemen alkışa katılırlar. Abi uyumuyordum ya, gözlerimi dinle. Anlamadığınız şeyi alkışlamayacaksınız. Sonra alıştırıyorsunuz. Bir dizi film oynuyor, adam meşhur oluyor. Üç hafta sonra dizi bitiyor. Millet başka bir meşhurun peşine düşüyor. O etrafında insan kalabalığı olan insan yapayalnız dimdızlak, hadi ya uyuşturucuya saplanıyor ya intihar ediyor. Onun için çok fazla alkışlamayın. Niye bizim tanınmış insanlarımız, meşhur insanlarımız, her şeyi var, parası var, serveti var, şöhreti var. Uyuşturucu da acaba varlık arıyor? Dostlar, iman insanı insan eder. Belki kainata sultan eder. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okur. Bu Bediüzzaman Hazretleri'nin sözü ve tarihimiz kainata meydan okuyan insan figürleriyle doludur. Bunu sebepler tahtında askeri stratejistler de anlatamıyor. Bir albayın yazısını okumuştum. Meçhul bir yerden bir top geldi, Oşin zırhlısını vurdu, battı diyor. Seyit Onbaşı hiç yaşamamış. Niye söz konusu etmiyorlar? E çünkü adam ahlak abidesi. Adam fedakarlık abidesi. Yeni nesillere örnek gösterebileceğimiz bir insan. Doğru düzgün insanları çocuklarımıza örnek göstermezsek Allah bizi Zekeriya Beyazlarla terbiye eder. Doğru düzgün hoca yetiştireceğiz ve doğru düzgün hocayı çocuklarımıza örnek göstereceğiz. Kim gibi? Kanuni Sultan Süleyman'a sen ne halt ettin bre süt karındaşım dayı diye bağıran Yahya Efendi gibi mesela. Neyse, bahsi diğerdir. Şimdiki politikacılarımızın en büyük dramı arkalarında bu tür hocaların olmamasıdır galiba. Onu da yetiştirmemiz lazım ki Çanakkale insanına ulaşabilelim. Ne demişti Churchill? Biz bunların ölüsünden korkarız. Peki Avrupa hala böyle düşünüyor, hepimiz biliyoruz.
Sen, senin devlet adamlarının bir ayağı Açe'de, Sumatra'da, Endonezya'da, bir ayağı Afganistan'da, bir ayağı Mısır'da, efendim Halep'te, Suriye'de, yeni, yeni, yeni Bosna diyorum, Bosna Hersek'te, e, Arnavutluk'ta, buralara yardım ediyoruz çünkü külliyetli manada. Sel oluyor gidiyoruz. Efendim e, tsunami oluyor gidiyoruz. Deprem oluyor gidiyoruz. Orada Hint